Ramazan sevinci ile ufak bir güzellik yapmak istedim ve bu çiçeği aldım. Masaya koyunca bile evin havası değişti. Bence Ramazan sadece sofralara değil eve de huzur getirmeli. Küçük ama mutlu eden şeyler önemli. Tabii ki Ramazan ayında işler de devam ediyor. Bu ayda evde çalışırken bazen zorlanabiliyoruz, biliyorum. Ama ben hep bir denge kurmaya çalışıyorum hayatımda. Namaz kılarken içimde hissettiğim dinginlik, günün koşuşturmasını unutturan en güzel mola. Sonrasında Kur'an'ı açıp birkaç sayfa okumak. İşte burası gerçekten nefes aldığımı hissettiğim anlardan biri. Burada gördüğünüz ise Filistin kumbarası. Belki çok büyük bir şey değil ama bir yerlerde birine umut olur diye diliyorum. Gün boyu sabırla beklediğimiz o an geldi. Soframız hazır, her şey yerli yerinde. Geriye iftardan sonra çıkacak bulaşıkları görmezden gelerek güzel bir çay ile günün yorgunluğunu atmak kaldı. Peki sizin Ramazan'da günleriniz nasıl geçiyor? Allah'a emanet olun.